Elazığ Valiliği, Elazığ Belediye Başkanlığı, Fırat Üniversitesi ve Manas Yayıncılık tarafından Kırgız Cumhuriyeti'nin halk yazarı Cengiz Aytmatov'un adının verildiği Millet Parkı ve Anıtı'nın açılış programı kapsamında Cengiz Aytmatov'u anma konseri düzenlendi. Kırgızistan Cumhuriyeti'nden önemli isimlerin ve Elazığ protokolünün katıldığı konser, Elazığ Belediyesi Bünyamin Eroğlu Kültür Merkezi'nde düzenlendi.
Мыкты касиети бар. Касиеттүү адам экен.
Ben sizin bu kadar hissi, bu kadar milli duygular yüksek bir halk olduğunuzu hiç tahmin etmiyordum ama buraya geldiğimde gerek sokakta yürüyüşte, gerekse program esnasında sizin bu sevgi ve saygınızı, hürmetinizi gördükten sonra bir başka duygular içerisinde, değişik duygular içerisine girdim.
Program, dünya edebiyatının büyük kalemlerinden biri olan Cengiz Aytmatov'un Elazığ ziyaretini anlatan sinevizyon gösterimiyle başladı.
Dünyaca ünlü Kırgız yazar Cengiz Aytmatov 24-26 Ekim tarihleri arasında Elazığ'daydı ve Elazığ tarihi günlerinden birini yaşıyordu.
Program Elazığ Valisi Ömer Toraman ve Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın Kırgızistan'dan gelen konuklara şükran belgelerini takdimi ve Kırgızistan'dan gelen hediyelerin Elazığ protokolüne takdimiyle devam etti.
Чыңгыз Айтматовдун фондунан жана Кыргыз эл биримдигинин атынан атайын өкүл болуп келдик. Силерге биз келе албай калган биздин аксакалдардын атынан чоң салам.
İkinci kademiz Sayın Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'na.
Эмгектенип жүргөн Шенербей биздин тууганыбызга дагы биздин
Bu yakınlık, bu dostluk sonsuza kadar devam etsin.
Bu bize mi verelim, sonra kargoyla nasıl yapalım bilmiyorum.
Daha sonra Musaoğlu Tölebek'in Manas Destanı'ndan kesitleri seslendirmesi ve Kırgız şair ve sanatçı Marsgül Abulova'nın Türkiye ve Cengiz Aytmatov için yazılan şiir ve şarkıları seslendirmesiyle devam etti.
Ошонун жөнүн айтайын, урушун журтум байка.
Дагы мааракеге кубанып, куттугурун жазуу үчүн шашабыз. Сен көз жумсаң, унутармын жылы чыдап, мен көз жумсам, көз өткөнчө буркурап.
Program, solistliğini Mustafa Öztürk'ün yaptığı Fırat Üniversitesi Devlet Konservatuarı Türk Halk Müziği Topluluğu'nun konseriyle sona erdi.
Kuyulup gözümden nur, erekşe sözünden mi?